Ayrılıklar olmasın hiç, aşk kapatsın yolları. Kimse yalnız kalmasın, hep sevgi sarsın kolları. Sönmeyen bir nur bu sevdâ, sevdi Mecnun kalp ile. Görmeyen gözlerle gel gör buldu bak Leylâsını. Çırpınır hoş sesle bülbül, kalbi pır pır güldedir. Yavrusundan gayrı korku bilmeyen o annedir. Sönmeyen bir nur bu sevdâ, kalpte sonsuz handedir. Ah Şirin'in aşkı, gel gör deldi Ferhat dağları, gel gör aştı Ferhat dağları. Şimdi sarsın sarmaşıklar, şen aşıklar durmasın. Açtı güller, coştu bülbüller, yürekler susmasın. Sönmeyen bir nur bu sevdâ, sevdi Leyla kalp ile. Tatlı sevda çeşmesinden içmeyen hiç kalmasın.